Heh, şimdi başla. Deli Mehmet'in kardeşlerini say. Deli Mehmet dedemin.
De, Deli Mehmet deden kardeşlerin.
G.
Kardeşim var Deli Mehmet deden. Baba, ha, ha.
Hacı Ahmet yok mu?
Şey Paşam var biri Hacı Ahmet. Ahmet abi bir. Mustafa de, Mustafa Edem iki.
iki üç
Hüseyin Edem üç. Bir de kendi dört.
dört yeter gari.
Yet, o kızlar sayacak. Yeter garı, Anşeli, Hayriye, Zeynep kız, Zöhre, Zöhre karı, şey, Mehmet Ali'nin karısı.
beş altı yedi sekiz. Zöhre kim? Mehmet Ali karısı kim ya?
Kör Mehmet Ali'nin karısı biliyor musun Zöhre'yi? Zöhre bibin ya. Haydar'ın ne anası?
Ben bilmem.
O Mehmet Ali'deydi ya.
dokuz kardeş mi dedem gelin?
Sekiz, sekiz.
Dedem gelin dokuz kardeş mi? dokuz oldu.
Dokuz mu? Tamam neyse dokuz.
He.
He.
Deli Mehmet dedem dokuz kardeş mi?
He, yok la. Her şey etti iki avrattan. Babalar ayrı.
Ha, babaları ayrı.
Babalar ayrı. Sen babalar ayrı desen bak. Paşam, Hacı Ahmet, Mustafa Edem, Edem, Zeynep kız, Zöhre. Bunlar dört.
beş.
Bunlar beş ha. Bunlar beş.
Orijinal beş kardeş.
Onlar beş.
Tamam. Şimdi e, Deli Mehmet dedemin babası
İbile, e, İbile, Alika, he.
Ali K değil mi? Ali K'nın kardeşleri
Alika'nın kardeşi İbili varmış. Topal Hasan var. Ondan sonra üç kardeş de onlar herhalde.
üç.
Üç.
Ali K'nın peki Ali K'nın babasını bilen var mı?
Alika, ne? Alika'nın babası İbili diyor mu?
A- İbili'nin babası sen şey diyordun, Veli, Veli diyordun.
İbili, İbili baba.
Bir Veli vardı. Veli kavminde diyordun.
Şu Veli, Veli'min şeydi, Hasan Ağa'nın oğlu. Emimin oğlu.
Ha, emmim oğlu.
Zarif, Zarif bacıları, Hava bacım bacıları, onlar onlar başka. Onlar da Nazik'ten. Dön babamdan iki tane, biri Veli, biri şeydi.
Kim iki evli ya?
Zarif, Hasan Ağa.
Topal Hasan.
Hı.
Serdar, Adı Özel, Masen.
Onlar ayrı. Onlar Eçeri uşakları. İsmi
Onlar kim? Topal Hasan'ın torunları değil mi onlar?
yok. Topal Hasan baba e, se, se, Topal Hasan.
Serdar'ın babası kim? Serdar Emin babası. Topal Hasan kimin kardeşi? Deli Mehmet'in kardeşi değil mi?
Yok. Ali Kağan'ın kardeşi.
Ha. Ali K, Topal Hasan başka?
Bir de İbili varmış.
Üç kardeşler.
Üç kardeş onlar.
İbili'nin kimse var mı İbili'nin kardeşlerinden?
Yok. Onlardan yok.
Ha. En büyük en büyük kim şimdi? Kazım Emmim en büyük.
Emin, he, Kazım Emin bin dokuz yüz otuz altı doğumlu. bin üç yüz otuz altı doğumlu.
Ondan sonra? Ondan sonra?
Ondan sonra evlenmemin bir, e, bin üç yüz, bin üç yüz kırk birli.
Hı.
Tahsin Emin bin dokuz yüz yirmi sekizli. Ben bin dokuz yüz otuz ikili. Efendim İbile, İbili benden küçüğüydü.
İbrahim senden küçük müydü?
E, küçüğüydü benden. O da o, o e, elli dörtte öldü.
O kaç yılında öldüydü? bin dokuz yüz elli dörtte.
elli dörtte öldü. O elli dörtte öldü.
Ondan sonra ben askerdeydim.
Şimdi bu İsmail abimin annesi Yeter karı kimin karı kızı?
Ali Kağan'ın
O zaman dedemin kardeşi.
de, de,
Deli Mehmet dedemin kardeşi.
babadan kardeş.
Anneleri ayrı.
Anneler ayrı, anneler şey aman getiremiyorum ki. Anaları Rız Onbaşı'daymış evveli. Kezik, Kezik.
Kezik.
Kezik karı bak. Yeter'in anası Kezik. Ayşe'nin anası Kezik. Hayriye'nin anası Kezik. Hüseyin Adem'in anası Kezik.
Ha.
Bunlar analar ayrı. Yani babaları bir de analar ayrı.
Ama sen şeyi saymadın. Dedemin kardeşleri sen ki şimdi kim dedim? Alika, Hasan'a,
Hasan Ağa bir de İbilim varmış ne kardeşi.
İbili, e, peki Beşir dedem?
He. Beşir de Hasan Ağa'nın oğlu.
Topal Hasan'ın.
He. Beşir Edem. Bak. Beşir Edem. O efendim şimdi Kezik'te şeyden Nazik'ten olanlar.
Sen özleri say, boş ver Kezik'i.
He?
Şimdi Topal Hasan'ın çocukları kim?
Beşir'le Serdar.
Sen, ha, tamam.
Bir de Veli vardı.
Üç.
Veli mi?
Veli duruyor mu?
Öldü. Veli Topal Veli evvelden öldü.
Ondan sonra dur. Hacı Ahmet kim?
Hadi.
Yani Hacı Ahmet Ali dedemin kardeşi değil mi?
He he he.
Onu saymadım bak.
He paşam var.
Ha paşam dedin.
Paşam.
Onun çocukları kim? Galip emmim.
Kalbine masır. Bir de, bir de Kazıban'la şey Tutu.
Masır çocukları kim şimdi? Kim?
İki bacı iki şey.
Kazıman'dan?
Kocamanın karşısıyla Kazıban'la Kremem'in de karşısı var Tutu.
Ha ölen karı.
Ölen karı.
Yaşlı.
He, yaşlı o Tutu. Onlar iki, iki kardeş iki bacı.
Anladım.
Zöhreli'nin de
Zöhreli kim?
Zöhre bacım. O Aset bibimiz o.
Bak dedemin kardeşi.
He, öpüz kardeş, bacı kardeş bir.
E, onun çocukları kim?
Onun çocuğu İbili vardı, Haydar var, Yeter var bacıları.
Onlar nerede yaşıyor?
Onlar Haydar öldü. Nazım var.
İstanbul'da nerede yaşıyorlar?
Nazım İzmir'de. İbili de Almanya'da. Evet.
Görüşen var mı bizim hiç sülaleden?
Yok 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 görüşme gelmez. altmış dörtte böyle gelmez. Efendim mesela onlar var. Hayriye de zaten öldü. Hayriye'nin Hayriye'nin kızı vardı şey. Devrim. Evrim mi neyse.
Ben onları bilmiyorum.
Onlar evrim bilmez sen onun şeyleri bilmem. Efendime söyleyeyim sana anlatayım. Daha sor bakayım şimdi.
Başka ne?
Beşir, Topal Hasan'ın karısı o iki üç tane evlendi. Dön babamı aldı.
Topal Hasan mı?
Ha, dön babamı da aldı. O dön babam şey he?
Sesli konuşacak. Bek konuşacak.
<clears throat> E, ay onu bir şey. Döndabam aldı. Döndabam e, Hüsnü Kağan'ın geliniymiş. Kamil'in karısı.
Ee?
O Kamil öldü. Kamil öldükten sonra emmime gelmiş. Emmimden Serdar oldu. Yeter oldu. Selver oldu. Ondan sonra Beşire'den vardı.
He.
Onlar, onlar da bir avrattan.
Ayrı başka yerden.
Avrattan. O da avrattan da e, şey vardı. Hava bacım vardı. Çamlılı. Efendime söyle hava bacımdan sonra şey vardı. Kutlu bacım vardı. O da şeyde. E, yok yok Kışlalı.
Çamurlu'da mı?
Ondan sonra şeyde ya bunlar sana diyor. Zarif de burada. Zarif de Yaplardaydı. Zarif.
Bu yaplarda kimse yok köyde değil mi?
Yok. Kimse yok onlar. Ondan başka da onlardan da o var. Hepsini sülalesini sayayım işte onlar. Başka sor.
Kazım'ın kaç çocuğu var?
Kazım Emin Aydemir var.
Alparslan var.
Alparslan Aydemir Turgut.
Üç.
Üç oğul var. Beş tane de kızı var.
Emimin.
He. Nardane bir.
Güldan, Gürdan neydi?
Nardane bir Elmas, Safinur, Safiye, bir de Bebek vardı işte, Bebek adı.
İki. Üç. Dört. Safiye'yi ben hiç bilmem.
Safiye bilmem o şeydi Fransa'da. O Fransa'da.
Ondan sonra Elvan emmimin, İbil emmim, Nihat abim,
Elvan Emin, yani Nihat ondan sonra şey Nurtuş.
Nurtuş.
Onun üç.
Tahsin emmimin de
Tahsin'in de İm, İmdat Cuma, bir de şey işte Öte Mehmet Cuma, üçü de onlar.
İmdat, Cuma, Mehmet abim. Üç.
Onun kızları yok.
He.
Onların bacıları yok. Bizim de yok bacılarımız.
He.
Bizim bacılarımız yok. Biz beş kardeşiz, bacılarımız yok. Efendime söyleyeyim, daha sor. Bizim sülale çoğudu canım. Hüseyin Adem'in de o Ali Bey'imle Erdal, Hayriye, bilmem onlar da onlar da dört beş tane bacıları var.
Erdal.
Her biri bir yerde.
Ebemin kaç bacısı kardeşi vardı? Safiye ebemin.
Safiye ben, ben kardeşi Manel'den vardı bir, Hacı dayım vardı iki, bir de Okay vardı.
Okay.
Okay.
He, o ölen.
Onun adını, onun, he, onun öldü o.
Şey ölmeyen.
Buraya bir geldi gittiydi burada.
Ölmüş mü?
Bilmiyorum öldü mü ölmedi mi Fransa'da.
Şimdi yaşayan var mı?
Yaşayan kalmadı, hiç kimse kalmadı.
Şimdi Nazlı e, teyzemin babası kim? Manuel dayı mı?
İrecep dayı.
Recep dayı. Manuel'in kardeşi Manuel dayı mı?
Yok kardeşler onlar işte İrecep, onlar da akraba onlar birbirine. Manada İrecep şeyin karısı, şey, Nazlı vardı. Efendim, onun şeyi yoktu, Avdis vardı, dede vardı.
Kirkor.
Ki onlar yok. O Kirkor şey, Dikran'ınki.
Efendime söyleyeyim. İşte onlar hepsi var.
Şimdi kimse bir, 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 bir kişi kaldı diyordun. Kim diyordun?
Yani antrenik.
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 Nazlı teyze mi hocası mı?
He. O da bin dokuz yüz otuz ikili.
Öyle mi?
He. O da otuz ikili.
Onun durumu nasıl acaba?
O iyi. İyi. Ayağı da iyi. Felç olmuş da iyi. Yine ben, öyle gitti.
Değil mi?
Ben işte iki senedir gitmiyorum. Yoksa her sene giderdim. Ana, anan Elazığ'da yaptım.
Askerliği nerede yaptın sen? Elvan emim nerede yaptı?
Rize'de yaptı.
Tahsin emim?
Kazım Günay, Cizre Günhatit'te yaptı. Kazım Emin İstanbul'da yaptı. Yaptı.
Ee,
Evet.
dedem nerede yaptı biliyor musun?
Dede Boğazlayan'da yaptı.
Deli Mehmet dedem.
<laughs>
<laughs> Oraya nasıl düşmüş ya?
O Boğazlayan'da yaptı. İbrahim Ağa sormuş da nerede Deli Mehmet nerede yaptın askerlik demiş. Ta Boğazlayan'da demiş. O, ona diyormuş ta Boğazlayan'da yaptı diyormuş. Ha Boğazlayan şuraya elli kilometre.
<laughs>
<laughs> Her biri bir yerde yaptı. Hepsini bilirim. Hepsini. Bak Meliş bin dokuz yüz
otuz üçlü.
yok bin dokuz yüz
Şey otuz üç diyorum ya.
altmış, altmış, altmış ikili. İyi dinle.
Meliş ablam.
Ha, efendime söyleyeyim. Meliş'in küçüğü Günazik altmış altılı. Efendime söyleyeyim Gün, e, Günazik şey Fadile altmış sekizli.
Fadile.
Demet yetmiş birli. İyi dinle. Efendime söyleyeyim. O Hay, Haydar yetmiş beşli, bin dokuz yüz yetmiş beşli. Haydar Ohay bin dokuz yüz
yetmiş yedi.
yetmiş yedili. Seyran bin dokuz yüz seksen dörtlü. Efendime söyleyeyim. Daha kim kaldı?
Sen de bin dokuz yüz otuz ikilisin.
Ben de otuz ikiliyim, babalar otuz ikili. Ben de seksen iki yaşındayım. İyiyim, zararım yok. Şimdiki Allah hayırlısını versin. Hayırlı ölümler nasip etsin. Ben başka ne diyeceğim?